Herkese selam arkadaşlar. Ben Efe Doruk. Şimdi bugün şeker ile yoğurt nasıl yapılır? Yani adı yoğurtger nasıl yapılır? Yoğurtger yani şekerli Danone nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hatta ama bundan önce videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size iyi bir haberim var. Karnemden 100 aldım. Neyse hadi. Şimdi burada böyle yoğurdumuz ve böyle şekerimiz var. Hadi bakalım. Şimdi bir açalım önce bunu. Ben bu arada bunu seviyorum. Çok lezzetli arkadaşlar. Şimdi şekerimiz burada. Neyse tarife geçelim artık. Şöyle şekerimiz var. Şuradan açacaksınız bir bir şekilde. Açacağım. Efsane bir lezzet katan bir şekerler bu da. Yani bu Danone'nin şekeri. Yani böyle nasıl da tatlı bir şeker. Neyse.
Easy fatality. Önce sola sonra sağa sonra X'e mi mesela açılır?
Ama ne yapacağım ya?
Aynen.
Bir şeyle açmamız lazım tabii arkadaşlar.
Bakacağım oğlum bir dakika dur ya. Hareketlere bakacağım.
Nasıl açacağım ya?
Şu an ben hareket yapmıyorum. Ama olsun. Neyse dur. Sol sağ X.
Ama şey. Bir şey yok neyse. Bir şeyler açmamız lazım neyse. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun abi ya? Kafam kırıldı.
Ben ne yapacağımı biliyorum şimdi.
Başladık tamam mı? Ben onu bir öğrendim.
Açamadım arkadaşlar.
Tek hareketi öğrendik tamam.
Açamadım. Direkt bununla açacağım bir tek sadece.
Hadi ya. Oo, hareket yaptı. Oo, gel buraya gel.
İkiye bölelim. Tamamdır. İşte burada ikiye böldüm arkadaşlar. Böyle ikiye bölünmüş bir haldedir. Kaşığımızı çıkaralım artık içeriden. Taşları dökmem lazım benim arkadaşlar. Çıkartalım bunu. Çıkarttık. Çıkarttık. Dökülmemeli.
Harbi feci ya.
Hadi şimdi şekerleri döküyoruz.
Adamın kaplan aldım diyor.
Enfes şekerleri döktük. Saldık bakın.
Vuracağım böyle elektrik.
Evet, görüntüyü göstereyim. Evet. Görüntü böyle. Son durum bakın nasıl görünüyor. Bakın son durum böyle. Nasılsa. Bakın. Neyse hadi tarife geçelim arkadaşlar.
Reis aşağıdaki dolu değil. Bir dakika dur.
Daha sonra kaşığımızı açalım arkadaşlar. Tamam, kaşığımızı açıyoruz arkadaşlar. Tamam.
İki biraz başlıyor ya o da.
Böyle karıştırıyoruz.
Hani?
Başladı abi.
Hayır, R2'ye bastım olmadı.
Dolmadı ki ama daha.
Bir dolmuştu başta.
Oha ya.
Hadi ya bu iyi ya. <laughs> Ben böyle var ya bitiririm ya.
Vallahi. Şuna bak. Yap bir daha.
Hayır.
Neyse oynayalım, dur biraz.
Şekerler karıştı böyle.
Ben hiç daha kavrayamadım seni, dur.
Hadi bakalım.
Abi bir kavrayayım bir dakika dur da ya. Allah Allah.
Arkadaşlar görüntüyü göstereyim.
Gel buraya gel buraya. Allah adam ağzıma.
Son hali böyle bakın arkadaşlar. Şekerler kaybolmuş sanırım, evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Vallahi bu fena.
Bunu çok seviyorum. Eski zamanlarda diyordum bunu.
Hadi be. Gel buraya gel.
Hadi be.
Adamın aklını beynini uçururum diyor.
O nasıl durdu?
Hadi be. Ama korkmadayım şu an.
Oo!
Zero istedi ya.
Bana bak.
Şekerler böyle oluyormuş.
Yapabilirdim herhalde ha. Final round.
Şu hareket güzel.
Bu kırılmış şekerin parçası arkadaşlar.
Oğlum şunu uzatmayı nasıl yapıyordun sen ya?
Adamın aklını beynini çok.
Her neyse arkadaşlar. Artık bir videonun daha sonuna gelelim.
Aa,
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Nasıl oluyor acaba?
Ve sağda solda iki tane videolar var. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Lan oldu beni.